Gördüğünüz gibi Ahmet Çakar hocamız ve Ertem Şener kardeşimiz Türk futbolunun duayen ismidir. Özellikle hakem camiamızın herkesin saygı duyduğu Ahmet Çakar.
Estağfurullah.
Zaten futbolda hakem denince Ahmet Çakar akla geliyor.
Estağfurullah.
Böyle bir isim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sağ olsun bugün zaman ayırdılar, lütfettiler. Ee, teşrif ettiniz efendim.
O şeref duyduk. Bir davetiniz için size müteşekkiriz.
Sağ olun.
Hele hele bu davetin böyle anlamlı olması şu anda benim tutup dokunsanız ağlayacak durumdayım.
Estağfurullah. Sağ olun, estağfurullah.
Bu davet hayatımın en o mübarek daveti oldu benim için.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağlık, afiyet diliyoruz bu arada hocam.
Cümlemize inşallah.
Ee, bu tebessüm kahvesinde gördüğünüz gibi pırıl pırıl gençlerimiz buranın e, bizim çalışma arkadaşlarımız. Ee, Üsküdar'ımıza, İstanbul'umuza, güzel e, hemşehrilerimize hizmet ediyoruz hocam. Ee, bildiğiniz bir kafe, kafeterya. Bunun bir ana merkezi yukarıda, Bağlarbaşı'nda. Asıl şu merkezimiz orası. Burası şubesi. Ee, efendim. Ee, özellikle hafta sonları Bağlarbaşı'ndaki, şey, Altunizade'deki yerimizde e, insanlar kahvaltı, eş, çoluk, çocuk geliyorlar kahvaltı yapmaya ya da yemek yemeye ya da hemen yanı başımızda bir hastane var hocam. Hastaneye yakınlarını ziyarete gelenler için çok güzel bir imkan. Arkadaşlarımız çok güzel hizmet sunuyorlar. Ee, Dünya Down Sendromlar Günü var hocam. yirmi bir Mart iki bin on altıda e, biz bir işte farkındalık oluşsun. E, bu Down sendromlu çocuklar da hayatta aslında e, imkan tanınırsa neler yapabileceklerini göstersinler diye böyle bir kahve, tebessüm kahvesi açtık hocam. Ve harika işler yapıyoruz. Arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Sizin gibi dostlarımız, büyüklerimiz işte kamuoyuna mal olmuş spor, sanat, siyaset dünyasından, iş dünyasından zaman zaman misafirlerimizi ağırlayınca arkadaşlarımız için ayrı bir moral motivasyon oluyor hocam. Bugün de öyle oldu. Müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz.
Ben Üsküdarlı değilim ama Üsküdar'ın hemen kenar semti Anadolu Hisarı'ndayım. Bir Üsküdarlı kabul edin. Bir Üsküdarlı olarak Sayın Başkan'la iftihar ediyorum.
Estağfurullah.
Ben bir seçmenim. Hepimiz birer seçmeniz. Şu faaliyet müthiş zaten. Üsküdar'a çıktınız, sahili görüyorsunuz, bakın şu güzelliği görüyorsunuz, alışveriş merkezi, yeşillik. Müthiş bir hizmet var ama bütün hizmetler kutsaldır ama sanıyorum Sayın Başkan, bu hizmet kutsallığın en önündedir, en yukarısındadır. Buradan herkese de söylemek, tüm belediyelere, hangisi yap, siyasi parti olursa olsun, lütfen Üsküdar Belediye Başkanlığı nezdinde yapılmış bu mukaddes sosyal sorumluluk projesini örnek alsınlar.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Onun için ben
Eyvallah.
Sayın Başkanıma, Üsküdar Belediyesi'ne, Üsküdar halkına çok çok teşekkür ediyorum. Size de uzun ömürler diliyorum, tebrik ediyorum. Ailenize sevgi ve saygılarımı sunuyorum evlatlar. Sağ olun.
Hocam teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Ertem Beyciğim.
Çok teşekkür ederiz. Ben Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim. Üsküdar halkına çok teşekkür ediyorum. Ee, şunu söyleyeceğim. Her şeyi söylediler zaten Sayın Başkanımız Ahmet Hocam.
Evet.
Ee, ben buraya gelirken biraz böyle bir rahatsızlığım vardı. Ee, yani böyle şey değil, gribal enfeksiyon falan değil, böyle bir ödem vardı. Yüzüm gülmüyordu. Bu kahveden şu sınırlar içerisine girerken kameraman arkadaşım Buğra'yla yüzümüz gülmeye başladı.
Tabii.
Bu sizden kaynaklanıyor. Ee, çok teşekkürler. Sizler bizi mahcup ettiniz. Ee, hocamın yanındayken şöyle bir teklifim olacak. Sadece Türkiye'nin her yerinde bu tip kafeler değil, sizin Türk futboluna da el atmanız gerekiyor bence.
<laughs>
Türk futbolunu sizin kurtarmanız gerekiyor. Mutlaka olmanız da lazım. Onu açıkça söyleyeyim.
Evet.
Özellikle sizin hanımefendi.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Desteğinizi bekliyoruz.
Arlin bak önemli bir şey dedi.
Ama ben bir teklifte bulunmak istiyorum başkanım, izin olursa.
Tabii.
Evet.
Ünlüler karmasından bir maç istiyorum.
Ünlüler.
Ünlüler karması. Tamam, ben anlatacağım. Ben anlatacağım.
Ben, ben de yöneteceğim.
Bu organizasyonu yapacağız hep beraber.
Ben yöneteceğim. Ertem abiniz spik maçı anlatacak.
Hocamız hakem. Tamam. Tamam. Çok.
Bir ekip yapılsın. Sayın Başkanım mutlaka bunu tedarik eder.
Evet.
Problem değil. Bu bin tane saha var burada ama küçük ama okey mi?
Tabii.
Şimdi benim adım Emrah Kuru. otuz bir yaşındayım. Ben Sarıgazi Sancaktepe'de oturuyorum. Şimdi ben şöyle başlamak istiyorum. yirmi bir Mart Dünya Senden itibaren sen Hilmi Tutma Başkanımızın ve babalar babası, babaların en yakışıklısı başkanımızı çok seviyoruz. Bizler şunu söylemek istiyoruz. Biz dövüm sendromluyuz, engelliyiz, farkındalık atıyoruz. Ya bütün arkadaşlarımızı, bütün e, dövüm gibi çocuklarımızı onda ümit saçıyoruz. Bizler biz e, çalışmaktan çok mutluyuz. Ben istediğimi söylemek istiyorum. Biz burada Ronaldo diye bir oyuncu varmış.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Evet. E, yukarıki kafe, bir kafede de yukarıki kafede de dört gözü bekliyorum. Ayrıca de, de şunu istiyorum. Başkanımızın e, e, yardımıyla benim yirmi iki Şubat'ta doğum günüm var.
Doğum günü. yirmi iki Şubat.
Ne var? yirmi iki Şubat'ta doğum günüm var.
Bir dakika, şu olayı bir büyütelim. Bence bir saniye. E, mikrofonu alabilir miyim bir? Sen e, Cristiano Ronaldo'yu mu bekliyorsun?
Evet, Christopher.
Cristiano Ronaldo'yu istiyorsun.
Evet, onunla beraber e, güzel bir dakika olmasını istiyorum. E, sahaya çıkıp e, kıyafetini girip güzel bir sahne yapmak istiyorum.
Bak o zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz Beyaz T V, İhlas Haber Ajansı, Anadolu Ajansı ve Akit. Hep beraber burada bir şey yapalım. Ee, tabii ben kendi adıma konuşuyorum ama sizlerden de rica ediyorum mutlaka. Sizler bizden daha hassassınızdır her zaman olduğu gibi. Ronaldo'ya böyle büyütelim olayı, çağrıda bulunalım. Olur mu? Çağrıda bulunalım inşallah, getirelim. İnşallah. Neden gelmesin? Gelir inşallah.
Sorumluluğu seviyor zaten.
Evet, evet.
Duyarlıdır bu işlere. Tamam, neden olmasın hocam?
Aynen.
Ronaldo, Tebessüm Kahvesi. Buradan daha güzel yer mi olur yani?
Gayet.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim hocam.
Efendim.
Sayın e, dünyada sadece e, Ronaldo'nun Suudi Arabistan'a gideceğini ilk haber veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dı. E, o zaman e, Devlet Başkanımız Sayın e, Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan da rica ederiz değil mi? E, Ronaldo'yu getirsin diye. Sen istersen bir seslen Sayın Cumhurbaşkanımıza. Peki bana Ronaldo'yu getirdi.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle Cumhurbaşkanımıza burada sesleniyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeceğim. Kızları geldi, gelinleri geldi. Bir tek Cumhurbaşkanımız gelmedi. Cumhurbaşkanı gelmesini istiyorum. Ee, Cumhurbaşkanım size sesleniyorum. Burada beni duysun da Ron, e, Ronaldo, Ronaldo'yu mutlaka dört gözle bekliyorum.
Ama siz de gelin de.
Siz de gelin, burada hepinizi gelin diyorum. Hı.
Büyük davet. Büyük davet hocam.
Ben Mete Doğanay, yirmi dört yaşındayım. üç, üç yıl oldu. Yani, e, evet.
Üç yıl oldu.
E, Tebessüm'ü şöyle anlatmak istiyorum. yirmi bir Mart iki bin on altıda açıldı. Çok mutluyuz, huzurluyuz, huzurluyuz. Ayakımızın üzerinde duruyoruz. Alın teriyle kazanıyoruz. Ama iyi ki varlar ki hem umut gibiler, hem ışık gibiler.
Ya.
Ondan, e, benim e, ben bir kere açılışa gelmiştim. Oraya çok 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 güzel. Ben de çağrışım yapmak istiyorum. Ben Arda Güler'i çağırmak istiyorum.
Arda Güler.
Fenerbahçe'den.
Bir dakika, bir saniye.
Fenerbahçe'den.
Bir dakika o zaman. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, şöyle yapacağım.
Betül Doğan kardeşim nasılsın? İnşallah iyisindir. Kendine çok dikkat et. Çok selamlar. Çok öpüyorum seni.
Benim adım Zuhal Başbebir. kırk bir yaşındayım. İyi ki bir gam kafeye katılmışım. Burası e, harika bir yer. Çalışmayı çok sevi seviyorum. Sipariş alıyorum. Sonra tatlı siparişi alıyorum. Bir de kahve siparişi alıyorum. Ama benim benim favorim damla sakızı Türk kahvesi harika. Sizi de bekliyorum. Ben de burada bir Fatih Terim çalmak istiyorum.
Fatih Terim'i.
Evet.
Alo hocam selamlar. Ellerinizden öperim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ra- rahatsız etmiyorum inşallah hocam. Kusura bakmayın. Ee, nasıl? Allah yardımcınız olsun hocam. Nasıl oldunuz? Sağ olun. Saatiniz iyidir inşallah.
Allah yardımcımız olsun hocam benim. Hocam, e, ben sizi bu konularda pek aramam ama çok özür dilerim. Şimdi Down sendromlu kardeşlerimizle beraberiz. Bir e, kardeşimiz hanımefendi Down sendromlu e, çok konuşmak istiyor sizle, kıramadım. Müsaadenizle bir şey yapabilir miyim, sesi açabilir miyim? Hemen veriyorum. Ellerinizden öpüyorum. Ee, sağ olun. Ee, Üsküdar Belediye Başkanımız Hilmi Türkmen Bey'in de çok selam var başkanım. Hocam. Selamlar. Sağ olun Sayın Başkanım. Evet. Konuşabilirsin Fatih Hoca'yla. Merhaba hocam de.
Merhaba hocam.
Merhaba paşam, nasılsın? Merhaba.
İyi. Benim adım Zuhal Başbebül, kırk bir bir yaşındayım hocam.
Adını bir daha söyler misin?
Adım Zuhal, soyadım Başbebül.
Zuhal, evet hocam.
Evet.
Ah güzel kızım benim. Peki, Zuhal'cığım iyi misin?
Ben çok iyiyim.
İyi. Ama seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Mersi.
Çok sevindim.
Başarılar diliyorum de.
Peki, başarılar diyorum. Bir de Fatih, Fatih Bey, bir şey söyleyeyim.
Ellerinizden öpüyorum de. Geçmiş olsun de hocamıza. Bacağından da bir ameliyat olmuş.
Geçmiş olsun. Bir de şey söyleyeceğim. İnşallah Galatasaray inşallah yener, değil mi?
Çok <laughs> sana da ben başarılar diliyorum. Seni tanıdığıma çok
Evet.
Mersi.
sevindim Zuhal'cığım.
Zuhal'cığım, hocam çok,
Öpüyorum yanaklarından.
Ben de.
hocam çok teşekkür,
Kendine iyi bak, olur mu?
Olur. İnşallah Galatasaray yener.
hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, saygılar sunuyorum. Ellerinizden öpüyoruz hocam.
Güzelliğin an par etmez. Güzelliğin an par etmez. Bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamaz. Gönlümdeki kız olmasa eğlenecek yer bulamaz. Gönlümdeki kız olmasa gönlüm.
Tamam. Güzel kızım gel. Zuhal. Zuhal.
Evet daha.
Okuyorum isimlerinizi.
Evet.
Zuhal'le beraberim. O Emrah'cığım gel. Emrah'la beraberim.
Tamam. Cemal'le ben.
Cemal abi gel.
Aslanım Cemal.
Her türlü çekin çocuklar. Hangisi şey olursa.
Emre gel. Emre gel.
Tek tek. Emre'cim gel oğlum.
Ceren geç. Koş.
Kızım gel. Dur.
Betül. Betüş. Betüş.
Betül'cüğüm.
Onları da ben verdim.
Devam ediyoruz.
Murat, Murat gel yavrum.
Hangi başkan?
Aslanım Murat.
Hangi gibi
Ali sen çekildin mi?
Ben çekildim.
Evet Betül.
İlk başta ben.
Çektin mi? Kim kaldı?
Ceren koş koş Ceren koş.
Ceren koş.
Gel Mustafa.
Ceren.
Çekildim.
Mustafa'm geldi.
Zuhal kaldı herhalde. Sen çekildin mi Zuhal?
Yok.
Çekildi.
Çekildim.
Başkanım.
Ceren'cim geç.
Hadi bakalım. Hoca hanım kimde sıra?
Ceren geç.
Heh, Ceren. Ceren gel kızım.
Başkanım bir şey söyleyeceğim.
Söyle yavrum.
Bakar mısın?
He?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, şu müdürü var ya, ben vermek istiyorum. Ama sağ olun.
Tamam, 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 tamam.
Lütfen.
Beraber vereceğiz şimdi.
Tamam.